Ya dolapta bir şey kalmamış. Yemeğe gidelim mi? Suşi falan.
Olur. Hangi suşi?
Klasik olan.
Ha, klasik Amerikan mı diyorsun? Bence İtalyan da güzel ya da İstanbul usulü. Bir değişiklik olsun diyorsan Karadeniz denemelisin.
Ne diyorsun ya? Gerçek olan, klasik olan işte.
Gerçek diyorsan Hatay usulü olsun.
Nasıl yani? Suşi Japon yemeği değil mi ya?
Japon mapon sushi mi olur ya? Yönetmen bey, gerçek sushi ne biliyor musun?
Ee,
İşte Tanzimat döneminde Hatay'da bir balıkçı varmış ve